Tünel mi kazarız? Onca zaman çağırdım gelmedin. Kendini şantoyunda mı kazacağın tuttu? Nasıl? Nasıl geldin sen buraya?
Batuga Tekin'im sağ olsun. O buyurdu.
Nasıl? Sen bilirsin. Hemen bana burada ne olduğunu anlatın yoksa ikinizi de pataklarım.
Pataklar. Anlat. Batuga Tekin'in beni Oktoyun'da buldu. Buyruğunu söyledi.
Bana bir sürü güçlü kuvvetli adam bul. Saraya dışarıdan tünel kazacaklar.
30 gecedir ormandan buraya gizli geçidi kazarız. Bugün bitti. Künatay'la Börte dışarıda bekler.
Neden söylemedin?
Ellerin yanıp tatoya katılamayınca çok üzülmüştüm. Ben de yine bir aksilik çıkarsa üzülmeyesin diye demedim.
Git, sırmamı getir bana.
Sırma şölen için yemek hazırlardı. Ben bakayım.
Çift başlı kurdun pençesi sensin.
Bu bizim gizimiz.
Ne oldu? Tanırsın sen bu kızı. Nereden tanırsın?
Çocuk! Sana soru sordu. Nereden tanırsın?
Siz ikiniz ne saklarsınız? İkisini de sorguya getirin.
Anam hasta, babam da cennete gitti.
Hanım bu çocuğu bağışlayın. Anası hasta, o yüzden çalar.
Sen ne dersin kadın?
Hırsızlık yaptı diye yakalamaz mısınız balayı? Ben öyle sanırdım.
Çift başlı kurdun pençesini tanırmış. O yüzden yakaladık.
Çift başlı kurtun pençesi direkte çürümez mi Tekin'im?
Sahtedir o. Çocuğun deyişiyle yanlış kızı yakalamış alıklar. Değil mi?
Ne vakit dedi?
Epey olur. Emin olmak istedim.
Çocuğun anası hasta. Hırsızlık yapar dedin. Nerede gördün?
Bizim obada Künata'nın çadırından kurt safrası çalmıştı. Ben de yakalayıp dövmüştüm balayı.
Kurt safrası çaldı. Künata'nın çadırından.
Evet hanım, bizim çadırdan yani. Meğer anası hastaymış da ona gerekmiş. Ölmesin diye çalmış. Ben de sonra çok ilendim kendime el kadar balayı dövdüm diye.
Doğru mu der?
İyi düşün öyle cevap ver. Yalan söyleyenlere ne yaparız bilirsin.
Gizim gizimdir. Biraz daha büyüyeyim, kılıcım da senindir. Doğru der. Obalarından kurt safrası çaldım. Kusura bakma çaldığım için.
Hangi obaydı? Hangi obaydı?
Dağ obasıydı.
Çocuğu mahzene götürün. Bir gece konuğumuz olacak. Sonra uzun uzun konuşuruz. Kaya, sen de şölen alanına git. Konuklar bu uğursuz habere ne der bir öğren.